Kalkınma planını uygulamak için uzmanların yardımını istedi. Şimdi hızlıca bu cümleyi Arapçaya çeviriyoruz. İstedi yüklem fiil gelmiş. Arapçada bir fiil cümlesi olarak tercüme edeceğiz. O yüzden fiili başa alıyoruz. İstedi demek Arapçada talebe. Faili ne? Devlet. Devlet kelimesi müennes bir kelime olduğu için fiilimi de müennes yaptım. Failimi yazıyorum. Devlet kelimesi Arapçadakiyle aynı zaten. Devletu yapıyorum. Niye? Failim merfudur. O yüzden. Sonra neyi istedi? Devlet neyi istedi? Neyi istedi? Uzmanların yardımını. Bu meful oluyor. Meful nedir? Nasp'tır. Nasb alametini burada fetha olarak vereceğiz. O yüzden yardım kelimesini burada musaadete şeklinde yazacağız. Musaadete. Nasb fethamızı koyduk. Burada bir tamlama var. Uzmanların yardımı dediği için uzmanları hubera harekesi ne olacak? Muzafın ileyhi olduğundan ötürü kesra vereceğiz. Niçin? Uygulamak için. Şimdi nedenini belirteceğiz. Li harfi cerini kullanacağız. Tenfiz uygulama demek. Li tenfizi başında harfi cer olduğu için bu da cer olacak. Aynı zamanda muzaftır. Niye? Kalkınma planını uygulamak için. Burada aslında bir tamlama var. Yani zincirleme bir isim tamlaması var. Muzaf sonra muzafun ileyh geliyor. Muzafun ileyh geleceği için normalde şu şekilde yazmamız lazım. Doğru mu? Evet. Kalkınma. Hutta. Bu plan demek. Hutta T şeklinde yazmam lazım. Ama ayrıyetten ne gelmiş? Kalkınma gelmiş. Etten miye. Etten miyeti. Şu şekilde olması lazım. Ama şuradaki elif lamı kaldırmak zorundayım. Neden? Çünkü bu hem muzafun ileyh hem de muzaf. Bir muzaf hiçbir zaman elif lam alamaz. Buradaki elif lamı kaldırdım. Ve son şekli bu şekilde bitirmiş olduk cümleyi. Talebet devletu musaadetel huberai litenfizi huttatit tenmiyeti şeklinde bitiriyoruz.